Evet dostlar, günaydın. Şu an Tilcara'dayız. Hoş geldiniz kanalımıza. Biraz sallanıyor kamera ama idare edin. Yokuş aşağı giriyoruz çünkü. Şöyle bir yoldan iniyoruz. Tilcara küçücük bir yerleşim alanı, turistik yerleşim alanı. Rakımı 2500, biraz daha yüksekteyiz şu anda. Salta ve Cafayate gibi değil. Mi amor, ¿te gustó acá antes vos otra vez?
Sí, Siempre me gusta.
Daha önceden eşim gelmiş. Evet, con mi suegra.
Sí.
Kayınvalidemle beraber gelmişler.
Con mamá y con Vero y Julieta.
<laughs> Kamera biraz sallanıyor ama idare edin dostlar. Bienvenidos a nuestros canal, amigos. Estamos en Tilcara, turística chiquita y ciudad.
Sí, de
Jujuy, sí. Jujuy chiquitita ciudad. Pero me gusta, muy naturaleza. Muy natural. Evet dostlar, şu sahneyi şöyle görmenizi istiyorum. Arkada yüksek bir dağ var ama bulut. Tenemos eso empujo. ¿Qué?
Nube.
Nube. Nubes, nubes. Sí. Nubes diyorlar. Bu bulut. Ben bulutla nemi karıştırıyorum bazen. <laughs> Húmedo diyorum. Húmedo nem demek. Nubes bulut demek. Böyle küçük bir alan. Şöyle küçük bir, şimdi sabahın erken saatlerinde geldik, böyle hediyelik eşyalar satan. Böyle gördüğünüz gibi yerli halkın yapmış olduğu hediyelik eşyalar. Böyle. Daha şu an otellerde insanlar uyuyorlar. Evet, bakın böyle bu mate için bombişyalar.
¿Eh?
El acceso al pueblo de la Villafañe.
Allá. Cuando está la peatonal, la terminal, cerca de la terminal.
Hotel de turismo.
Küpeler, bileklikler,
Serían una, dos, Tres cuadras.
kolyeler.
Tres cuadras corre igual.
Ya, acá. Paralela a estas tres cuadras para allá.
Ahşap oyması, Vazolar.
Dale, gracias.
Bakın şöyle buranın yerli halkının giydiği giyim malzemeleri var.
Tomamos un taxi, sí.
Tomamos taksi mi?
Sí, igual es acá nomás, pero tomamos un taxi.
¿Dónde ¿Dónde?
Para allá hay que ir.
Cerca cuánto?
Me dijo tres cuadras y corre igual.
Şöyle şu etrafı da gösterelim. Küçücük bir merkez. Este centro mi amor?
Sí.
Bakın şu yünden yapılan
Eso es un poncho.
Poncho. Bunun adı poncho. Bakın böyle yünlü. Bayağı bir
Viste, mucho color tiene todo, ¿viste?
Aynen.
Porque todo tiene que ver con los pueblos originarios.
Aynen. Burada genelde yerli halk yaşıyor. Biz çok sevdik dostlar burayı. Size oteli de göstereceğiz sonradan. Şurası da meydanı.
No, una consulta, ¿cuánto están?
Bunlar da çantalar böyle.
Dale, no sé.
Evet, rakım yüksek olduğu için hava çok soğuk.
Tení, mi amor. Porque, ¿sabes qué? No nos traje. Bueno, me traje nada más abrigo. Y no me traje yo.
Está muy fresco hoy en la mañana, ¿no?
Sí, después todo, ¿no?
Birçok rengi var da siyahı alayım dedi. Siyah çünkü her şeyle kombin edebilirsin.
Ay, me encanta. Me encanta. ¿Te gustó?
Sí, mi amor. Mira. Poquito lejos, mi amor. Poquito lejos. Sí.
¿Está bien?
Bien, mi amor. Bien.
Bien. Dame.
Evet, caddede yürüyoruz böyle. Evet dostlar, burada bakın böyle yerel halk böyle esto, bunun adı ne? Buñuelo. Buñuelo. Sí. Este salado. Ha, dulce. Bu şekerliymiş. Böyle elde hamurda küçük bir oklavayla açıyor. Bu ızgara şeyleri biliyorsunuz dostlar. Burada
Son tortillas rellenas de...
Bu tortillaları biliyorsunuz. Bu sade olanı. Esto
¿De qué son?
Api, es un té de maíz morado.
Un té de maíz.
Lleva, esto lleva
¿Qué es eso?
Té de maíz
canela, limón y azúcar.
Ah,
Es para tomar.
Morado. Porque En Turquía toman mucho té.
Para tomar. Ya bu típico té, mi amor. Pero aroma acá.
Claro.
Acá cultural eso, bebida, eso.
Exactamente.
Evet, buranın kültürel bir içeceğiymiş bu, çay gibi görünüyor.
Después tenemos esta que tienen salami, queso, bondiola y queso, jamón y queso.
Mirá que salen en YouTube, ¿eh?
Caprese.
Mira, desayunamos fuerza, pero cuando volvemos siempre a estas acá, sí, compramos después.
Bueno, siempre estoy acá.
Pero es, me gusta. Mi cultural Turquía también, igual parecido, tortilla.
Ah, bien.
Pero ustedes todo dijeron tortilla, tortilla. Turquía, börek, bazlama, cambio, nombre, cambio.
Todo tortilla acá, dice.
Evet, onlara dedim bizde de var ama dedim size dedim hepsine tortilla diyorsunuz. Bizde börek, bazlama değişiyor dedim isimleri. Mesela ona şekerli çiğ börek diyebiliriz.
Çok güzel böyle. Hepsi de bayan, bayan, hepsi de bayanlar burada böyle. Buranın yerlileri zaten fiziksel özelliklerinden anladığımız kadarıyla spesyal değiller. Yani karışım yok. Buranın Latin Amerika'nın gerçek yerli, yani gerçek sahipleri bu insanlar. Arjantin'in Argentina mi amor, esto jefe ellos. Sí. Evet, şu dağı da göstermek istiyorum size.
Las nubes.
Ha, nubes. Evet, nubes yani bulutlar dağları kapatmış böyle. Böyle etrafı dağlarla çevrili.
Hay neblina. Hay neblina, Maír. Arriba también hay neblina.
Invierno acá llueve, no, nieve.
No, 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 nada.
Ah, Sequito, sí.
Sol. Sol.
Sequito, húmedo no, no hay.
No, no, no.
Yani nemsiz, kar da yağmıyor. Burası böyle acayip. Yani hem çöl iklimi gibi böyle. Bir iki ay yağmur yağıyormuş. Ocak ve Şubat ayı. Febrero y enero llueve.
Llueve, sí.
Otra meses no. Sí, mi amor?
Sí, así es.
Después probamos. Siempre hay, sí. Siempre vende, siempre hay. Sí.
Maíz molido.
Maíz molido, mira.
Maíz, Maíz molido diyorlar.
Molido. Maíz molido.
Maíz molido. Adı bu çayı içeceğim. Tenemos que probar, mi amor, porque me pregunto. Esto, cabra, queso, ¿sabes?
Sí, el de cabra.
Cabra, cabra, sí. Muchas gracias, señora.
Bienvenidos.
Gracias. Teşekkür ettim. Hoş geldiniz dedi tekrardan. Bakın böyle salamlı şekil. Yani çeşit çeşit yapıyorlar. Hı. Ya, buen día. Bak içine mısır da doğuruyor böyle.
¿Qué va a comprar, señorita? Tenemos aceite.
Ya buranın yerlileri abi, buranın gerçek sahipleri. Yani o konuda biraz takığım ben. Biliyorsunuz bu Kristof Kolomb denilen İbnetor. <laughs> Tamam keşfetmiş, keşfettiğiyle buraya teknoloji getirseymiş, insanlara yardımcı olsaymış iyi olurmuş ama burada böyle yerli halkın yaşadığı nadir yerlerden bir tanesi. Nadir demem yani, var birçok yer var. Misiones de öyleydi. Gerçi Misiones'te şey değişti birazcık. Evet dostlar, şu gördüğünüz gerçek bir, hani bu kovboy filmlerinde görürsünüz ya Tilcara'da. Küçücük bir şehir böyle, kaldırımlar küçücük böyle. Farklı hissediyorsunuz ya. Kaktüs ağacına bakın dostlar.
Entre las nubes y la neblina, ¿ves?
Evet. Şu gördüğünüz dağ bayağı yüksek dostlar. Tepesi görünmüyor da bayağı yüksek. Zaten buraya gelene kadar bayağı yüksek dağlar vardı. Böyle köşe başlarında. Burası sin peligroso mu?
No, no es peligroso, no.
Peligroso ne? Burada hiçbir tehlike yok. Bakın böyle güvenlikler böyle köşe başlarında duruyor.
No es peligroso.
Polisler de var böyle. Sağlı sollu tabii küçük bir turizm alanı olduğu için hediyelik eşyalar, ne bileyim gözlüklü, şuydu buydu. Buranın yerel kıyafetleri falan satılıyor. Restoranları var. Mükemmel ya, mükemmel. Ya şöyle diyeyim, havası inanılmaz böyle kuru bir havası var. Kuru derken böyle nemsiz dediğim gibi. Biz erken saatte şu anda bu videoyu çekiyoruz. Oh, duman da tütüyor sabahın köründe. Kardeşim karbonu yani kömürler ateşlemiş. Şu an kapalı burası.
Es como un pueblo de película.
He?
Es como un pueblo de película.
He, sí, mi? Buralarda güzel film <laughs> çekilir. Tenemos que sacar un película, mi amor, acá. Burası da hediyelik eşyacılar.
Hola, buen día.
Evet, bakın böyle işte ne bileyim kupalar var. Genelde biliyorsunuz mate kültürel bir içecek olduğu için bura bakın.
Mate.
Desenlerine bakın.
¿Ves que ellos tienen la llama? La llama, ¿ves la llamita?
Lama, lama. Burada lama da yaşıyor. Lama eğer görebilirsek onları da size çekeceğim böyle.
Porque acá se come.
Bakın böyle hediyelik satan hanımefendi şey yapıyor.
Acá es normal comer llama.
Ya çantalar, bilmem giyecek yani aklınıza gelebilecek kültürel ne varsa bütün giyim, içecek böyle bütün materyallerde buranın yerli halkının sembolleri var böyle işlemeli böyle şeyleri var. Çömlek de satıyorlar. Çamurdan yapılma. Biliyorsunuz bizdeki çömlekler ama çömleğin böyle irili ufaklı bütün çeşitleri satılıyor. Videoyu da hiç kesmek istemiyorum böyle çünkü küçük bir yer. Şu merkeze yürüyene kadar. Aşağı mi amor? Centro aşağı.
Ajá.
Evet dostlar, size bir şey göstermek istiyorum. Bakın burada çamurdan yapılan kerpiç evler de var. Şöyle dokunuyorum, bildiğiniz çamurdan yapılmış. Lama sembolü var burada. Şu tur şirketinden Tuz Gölü'ne gideceğiz. Buranın Salinas ne var?
Sí, Salinas Sí, sí.
Büyük Salinas Grande, yani Büyük Tuz Gölü'ne gideceğiz. Bakalım orası nasıl. Otobüs bekliyoruz. Tilcara'da. Mi amor, re bien.
¿Queda bien?
Üstündeki hırkayı burada satın aldı. Videoda gördüğünüz gibi bence çok yakıştı. Bunu ben de yo puedo usar, mi amor?
Sí, porque es unisex.
Unisex, yani böyle erkek ve kadın kullanabiliyor. Ama mi amor, re bien vos, tenés que vos usar.
Y hace frío acá.
Aha.
Ahora.
Çok yakışmış dedim sana. Bence sen kullan dedim yani. Ben kullanmasam da olur. Te amo.
Yo también te amo.
Evet. Böyle çantalı bakın, turistler de böyle karşıdan yürüyorlar. Kaktüs ağacının olduğu yerden bakın şimdi geçtiler. Es grande, mi amor. Micro, con micro iremos.
No, sí, vamos con micro, pero no sé cómo es.
Ha,
porque siempre me fui con Nordic y esta vez cambié.
Bueno. Evet, otobüs büyük mü küçük mü dedim, bilmiyorum dedi. Tipi nasıl dedi.
¿Sí? Está regado por el agua por vertiente, por el río Grande, ¿sí? La montaña o vamos allá, más en la parte llana, ¿sí? Para sacar la fotografía, ustedes dependerán, ¿no? ¿Han traído la pila Duracell o no? ¿Sí o no? Localidad de Maimará, Fernando Tucón, ¿sí? El nombre de él. Se enamoró de Jujuy y se enamoró de la jujeña.
Evet dostlar, şu gördüğünüz koka yaprakları, bu şu anda 4000 metrelik rakıma çıkıyoruz. Şöyle yolculuk yapıyoruz. Yüksek rakımın etkilerini azaltsın diye bu koka yapraklarını bize verdi rehber arkadaş, şuradaki hanımefendi. Ben zaten satın almıştım bu karamel şeklinde. Aynı etkiyi gösteriyor. Bu da bakın ballı karamel şeker şeklinde. Şöyle göstereyim. Şöyle yuvarlak bildiğiniz şeker. Bunu yemiyorsunuz. Bunu böyle dişinizin sağ kenarına yanağınızla birlikte koyuyorsunuz. Onun aromasını böyle yutuyorsunuz ama şeyi değil, yaprakları değil. Bu karamel şekli bu şey. Ben işi şansa bırakmadım. 4000 metre hayatımda ilk defa gördüğüm için dedim duble olsun. Şekerli ve normal. Bu natürel hali. Öbürü de karamel hali. Şimdilik herhangi kötü bir şey hissetmiyorum. Yani öyle herhangi bir yüksek rakımın şeylerini hissetmiyorum.
Sí, tiene vitamina, sí, tiene vitamina D, la... El clima acá, como estamos dentro de una cordillera, el clima es de montaña, ¿sí? La temperatura es 17 grados anual, durante el día 35, 36 grados, caluroso.
4000 metreye çıktım. Ulan. Bir şey görünmüyor artık sisten. Ama bildiğiniz uçurum.
Evet dostlar, tam 4170 metre rakıma ulaştık. Hala da daha yükseklik var. Yolculuk ediyoruz. Bakın şu yukarıda sis perdesini görüyorsunuz. İnsanlar da burada bekliyorlar fotoğraf çekmek için. Nerede benim hatun nerede? Bir esans gibi bir şey böyle avucumuzun içine böyle esansa benzer böyle. Amonyak gibi ne bileyim bir şey. Onu kokluyorsun öyle. Şimdi ne hissediyorum arkadaşlar? Nefes alıp vermekte birazcık zorluk çekiyorum. Şöyle diyeyim, hani böyle çok şey değil de. Benim ya. Fila qué? Acá también podemos foto, ¿no? Tenemos. Neyse. Yani suratımdan anlıyorsunuz böyle. <laughs> Hayatımda ilk defa 4100 metre, 4170 metre ilk defa burada altura diyorlar. Biz rakım diyoruz. Rakıma ulaştık. Bakın benim hatun da orada bekliyor. Garip bir his arkadaşlar. Esnaf. Garip bir his. Ama hava, nefes alıp vermek biraz böyle zor gibi değil. Yani böyle bir, ama şeyi de hissediyorsun böyle tertemiz bir hava. Burası da yol. Gelip giden araçlar var. Motosikletli dostlar var. Bura tam böyle motosiklet tutkunlarının gelip de yolculuk yapacağı bir şey. Acayip eğlenceli olur. Burada da böyle yine seyyar satıcılar var. Gördüğünüz üzere. Baksana 4100 metrenin şeylerini de satıyorlar böyle. Dostlar nasıl hissettiğimi bilemezsiniz. Yani tarif de edemiyorum. Böyle nefes almak zor gibi ama zor değil. Sadece nefes alırken biraz sıkıntı yaşıyorum. Temiz bir oksijen çekiyorum ama şöyle diyeyim, hani %100 o ciğerleri açamıyorum. Öyle %70 falan. Ama koka yaprağı inanılmaz işe yaradı. Yani onun yüksek rakımın verdiği etkileri şey yaptı, minimize etti. Eşim diyor bana bir şey olmadı, daha önce hiç kullanmadım diyor. Ona bir şey olmuyor. Ama ben çünkü ilk defa hayatımda ilk defa geleceğim için Geldiğim için korktum. Ne olur ne olmaz diye. Ama şunu söyleyebilirim. Hipertansiyonu ve kalp rahatsızlığı olan dostlar buraya gelmeden önce iki kere düşünsün. Sıkıntı olabilir. Burayı da niye yapmışlar böyle? Tabii biraz da normalden biraz da soğuk. Böyle şey de değil. Neyse, millet fotoğraf çektiriyor. Biz de birazdan çektiririz. Evet dostlar, bu da otobüsümüz. Bu da otobüsümüz. Küçük minibüste geziyoruz ortalığı. Burnumun direği kırıldı böyle. Burnunun direği acır ya böyle soğuktan o nefes arası. Ama şu an alıştım. Şu an ahora acostumbré. Ayuda, me ayudó.
La coca.
Coca. Koka yaprağı bana yardım etti. Bakın şu dişinle şu şeyin arasına bir de karameli de koydum. O şekerli ya, daha çabuk kana karışsın, vücudum alışsın diye yaptım. İyi de oldu. O bana bayağı bir yardımcı oldu. Buraya gelecek yaprağın şeylerini yutmuyorsunuz. Yaprağın şeylerini <laughs> yutmuyorsunuz.
¿Qué haces, bakayım?
Abi mükemmel ya. Şu manzaraya bakın arkada. Daha hala da yok. Yani şuraya çıksak 5000 metre olacak lan, yeter. Hayatımda gördüğüm en yüksek 1600'dü. Belki 2000'i görmüşüzdür ama inanılmazdır. Güzel bir tecrübe dostlar. Biz yolculuğa devam ediyoruz. Bundan sonra Salinas.
Ahora Salinas es más hermoso.
Bembeyaz olacak. Güneş gözlüklerimizi de aldık. Estamos listos, mi amor. Evet dostlar. Biz devam edelim.
Adiós.